Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yüzüncü yılı özel Cumhuriyet Bayramı için hediyeler yapıyoruz. Hadi başlayalım. İlk önce malzemelerimizi göstereceğim. Böyle A dört kağıdı var arkadaşlar, kırmızı. Bununla böyle kutular falan yapacağız. Umarım başarabiliriz. Daha önce hiç denemedik.
Evet. Evet.
Burada yüzüncü yıla özel Cumhuriyet yüz yaşında. Cumhuriyet yüz yaşına girmiş arkadaşlar.
Evet. Bu sene Cumhuriyetimiz yüz yaşına giriyor.
Şurada arkadaşlar neden yok sticker biliyor musunuz? Bu e, ben bunu kedimin odasına koymuşum.
Neden yok?
Sonra da kedim buradakini çıkarmak istersen e, yere düşmüş. Ondan sonra annem de bunu yerde görmüş. Aldık, e, videomuza başladık. Ama e, kedim de bunu parça pinçik etmiş.
Yırtmış biraz. Evet. Hep kenarlarını yırtmış.
Bir de e, çıkar, e, bunu çıkardıktan sonra parça pinçik etmiş.
Ben de çıkarttım. Atmak zorunda kaldım. Evet. Yaramaz boncuk.
Getir. Bu arada şuradan bir tane bir tane yırtmış arkadaşlar.
Evet. Bir tane daha.
Kendi izinde buraya göz koymuş arkadaşlar. Göstereyim şöyle. Bakın.
Evet. Oradan küçük minnak bir parça koparmış.
Şöyle.
Evet anneciğim.
Burada Atatürk için içine yapıştırabileceğimiz.
Onları içine koyacağız.
Evet. Şöyle bir tane siz bakın arkadaşlar.
Paketin içine koyacağız.
Bir tane ben bakayım.
Evet.
İkisi de aynı zaten.
İkisi de aynı. Hı hı.
Hiç incelemedim arkadaşlar alırken.
Peki çikolatalar?
Burada çikolatalarımız var.
Onları ne yapacağız?
Şöyle taşımayı deneyelim. Bunları da arkadaşlarım için içine koyacağız.
Evet. Hmm. Bayram çikolatası vermiş olacaksın arkadaşlarına.
Aslında bundan bir bundan e, bir sürü alsaydık olurdu arkadaşlar aslında. Çünkü arkadaşlarıma iki tane üç tane koymak isterdim ama herkese bir tane.
Herkese bir tane fazla koymayalım. Çikolata çok fazla yenme, yenecek bir şey değil zaten anneciğim.
Zaten arkadaşlar küçükler.
Aslında evet, biz Haribo falan da koymayı düşündük ama dedik ki üstü paketli bir şey olsun. Bir de çok fazla olmasın.
Çünkü e, bir de e, bazı e, arkadaşlarımın an, anneleri yasaklamış olabilir yani.
Bazı çocuklar Haribo da yemiyorlar. Olabilir. Çikolatayı da bir tane eğer yasaklamadılarsa yerler. Şu arkadaki Atatürk flaması çok güzelmiş Alya.
Dokunuşu da çok güzel.
Evet, onları biz bugün kırtasiyeden bulduk Alya'yla. Benim gerçekten çok hoşuma gitti.
Dur.
Efendim?
Burada bir piritimiz var.
Ha, bir de evet, kağıt yapıştırıcımız var.
Burada düz bir makasımız var.
Makasımız var.
Burada da tırtıklı.
Evet, tırtıklı makasla kesmek biraz zor oluyor ama daha güzel olduğu için onu da kullanacağız kenarlarında, değil mi anneciğim?
Ama arkadaşlar acaba yapabilir miyiz?
Bilmiyorum çünkü bazen böyle kötü kötü yapabiliyor.
Evet, tırtıklıyla kesmek biraz zor oluyor. Sen anaokulunda onu çok kullanıyordun ama ben de bazen kullanıyorum böyle okullardaki okuldaki etkinliklerde ama onunla kesmek zor oluyor gerçekten.
Nasıl kullanıyor? Arkadaşlar öğretmen demişti ki neden tırtıklı makas kullanıyorsun?
Sen de?
Yani iyi bir cevap.
Evet, sevdiğini mi söylemiştin sen de?
Yok. Düz makasımız yoktu çocuklar için evde.
O yüzden mi? Ha.
Bunu mu götürseydim? Bir de
Tabii onu götür onu götüremezdin tabii ki.
bir de arkadaşlar zaten o zaman dört yaşındaydım.
Evet, kağıt makasın da vardı ama herhalde o gün yanında o vardı.
Şimdi sekiz yaşındayım. Arkadaşlar aradan kaç.
Evet, şimdi arkadaşlar kamerayı sabitleyelim. Ben hem Ali'ye hem de size anlatayım. Zaten çok kolay, pratik bir şey.
Evet, siz de o e, sınıfın e, bizden öğrenip, e, öğrenip sınıfınızda da siz de anneniz izin verirse yapabilirsiniz.
Siz de evet yapıp hazırlayıp arkadaşlarınıza dağıtabilirsiniz.
Evet. Evet arkadaşlar, annem A dört kağıtlarını böyle kesti. Ben de e, üstlerine böyle yüzüncü e, yıl stickerlarını yapıştıracağım. Şöyle stickerları da Atatürk stickerlarını şöyle kestik.
Onları da içine koyacağız. Evet, bir de içlerine çikolataları koyacağız. Şimdi arkadaşlar ben bir tane A dört kağıdını dört parçaya böldüm. dört eşit parçaya böldüm katlayıp. Sonra kenarlarını şöyle tırtıklı makasla kestim. Daha doğrusu kesmeye çalıştım. Çok düzgün olmayabiliyor ama elimden geldiğince kesmeye çalıştım. Sonra da Alya onların ortalarına bana e, bu yüzüncü yıl stickerlarından yapıştıracak. Sonra da ben onları katlayacağım. Ver bakalım anneciğim o e, sticker yapıştırmış olduğunu.
Ben yapmaya başlayayım mı?
Evet. Şimdi bunu nasıl yapıştıracağız?
Anne.
Ee, bu pirit kurumuş biraz. Şurada bir tane daha pirit olacaktı. O piriti alayım ben. Onunla yapalım yapıştırıcımızı. Evet, ne yapacağız?
Evet arkadaşlar.
Şimdi bakın şu, bunu böyle koyuyoruz. Ee, katlayacağız ve bir kenarına yapıştırıcıyı sürüyorum.
Evet.
Bu şekilde böyle katlayacağız.
Hı hı.
Değil mi anneciğim?
Evet.
Katladığımızda böyle sticker'ımız üst tarafta kalacak.
Çok güzel oldu.
Oluyor mu? Hmm.
Siz de deneyin.
Sonra kenarlarını kapatmak için süreceğiz. Kapatacağız. Anneciğim, oradan bir tane çikolata ver bakalım.
Açtığım bir ülker var mı?
Açtığım paket vardı benim burada. Şöyle.
Hı.
Evet, içine açtığımız paketin içine bir tane çikolata koyuyoruz. Bir tane stickerlardan ver bakalım anneciğim. Evet, Atatürk stickerlarımızdan ver bakalım bir tane. Bir tane de şöyle şansımıza bu geldi. Böyle içine koyuyoruz.
Arkadaşlar şansımıza diyor da ben seçtim.
Benim şansım oldu o zaman, öyle diyeyim. Sonra burayı da böyle kapatıyoruz. İşte bunu böyle Alya arkadaşlarına yirmi dokuz Ekim bayramının kutlanacağı hafta sınıfa götürüp arkadaşlarına dağıtacak. Böylelikle küçük bir etkinlikle Alya da Cumhuriyetimizin yüzüncü yılının kutlanmasına katkı sağlamış olacak. Değil mi anneciğim?
Evet.
Şimdi biz evet bunları bu şekilde çoğaltmaya başlıyoruz bakalım.
Evet evet.
Elimizdeki malzemeleri kullanarak yapacağız.
Evet. Şimdi ben şöyle kağıt aldım.
Evet.
Ee, şimdi bir tane sticker.
Bir tane denemelik yap bakalım. Evet, bir tane sticker yapıştır anneciğim üzerine.
Dur. Hangisini çıkaracağımı bilemedim arkadaşlar. Hepsi aynı ama olsun.
Hepsi aynı ama sen yine de karar veremedin sanki hangisini çıkaracağını Alya. Evet, çıkar bakalım. Bir tanesini yapıştır ortasına.
Şöyle gör.
Evet. Yapıştır anneciğim.
Tam ortasına yapıştırabildim mi?
Evet. Tamam, yapıştırma işlemini yapayım mı ben? Getir bakalım.
Yok, ben yapacağım.
Sen yapmak istiyorsun. Hadi dene bakalım bunu. Bir tane kenarına yapıştır.
İnşallah. E, kendim için deneme yapıyorum. Annem yapmış. Yaptı temin.
Evet, hadi şimdi sen yapıştır bakalım. Sürüyorsun.
Stickerlı olmayan bölüme sürüyorduk değil mi?
Evet, evet. Fark etmez anneciğim. Hadi yapıştır şimdi bakalım.
Evet.
Birleştirebilecek misin onları?
Şöyle. Birleştir.
Hadi bakalım. Parmağını bastırdığın anda yapışacak zaten. Yapıştı mı? Şimdi sticker'ı dur ben istersen şey yapayım sana, yardımcı olayım.
Arkadaşlar şurası olmadı. Dur ben yapayım.
Evet. Şimdi sticker'ı ortaya gelecek şekilde katla bakalım onu. Önce katla, sonra yapıştır anneciğim. Versen bana istersen Alya. Bastır kenarından.
Güzel oldu.
Evet.
Şimdi şurası.
Evet, oraya küçük biraz sür.
Şimdi nasıl yaptığımı da size göstereceğim arkadaşlar.
Heh.
Şöyle bir tane çikolata alayım.
Evet. Artık stickerlardan da paketten arkadaşının şansına hangi sticker çıkarsa.
Şunu şöyle. Şunu yapıştıramamışım. Arkadaşlar yapıştırmam işe yaramadı. Allah Allah.
Sinirlendim şimdi.
Hadi ama heh, kurutmadan. Evet.
Sinirlendim arkadaşlar ya.
Yok artık sende. Hadi at bakalım içine. Acaba o Atatürk'lü hangi arkadaşına çıkacak?
Şöyle ailesini koydum. Burada Atatürk yok. Ee, şöyle kardeşi, annesi, kardeşi, annesi ve babası.
Kardeşi bakayım. Ay, evet. Annesi ve babası. Aferin anneciğim. Neydi annesinin adı? Zübeyde Hanım.
Zübeyde Hanım, kardeşinin adı Makbule,
Aferin. Babasının adı
Ali Rıza Efendi.
Efendi değil mi? Aferin benim kızıma. Bakalım.
Arkadaşlar güzel oldu mu?
Bence çok güzel oldu anneciğim. Ellerine sağlık. Hatta benimkisinden daha güzel oldu.
Thank you.
Ben tam ortalayamamışım yüzüncü yılı. Sen ortaladın.
Ben de ortalamaydım,
Değil mi? Yo, çok güzel ortalamışsın.
ama arkadaşlar yanlış konuştum bu arada.
Hadi bakalım. Biz şimdi e, yapmaya devam ediyoruz. Bunları hızlı bir şekilde size göstereceğiz bitmiş halini arkadaşlar.
Evet, daha zaten bir sürü keseceğiz arkadaşlar biz.
Evet. Tamam, biz şimdi e, yapmaya başlıyoruz. Birazdan görüşeceğiz tekrardan.
Cumhuriyet güneşi, yaşatın memleketi, bölünmez bu vatan. Bölünmez vatanın kalan bu armağan. Cumhuriyet güneşi, yaşatın memleketi, yıkılmaz bu vatan. Bölünmez vatanın kalan bu armağan. Seni yazdı kalplerimde, sevdanın sonsuz var, son nefesimi veririm Türkiye'm diye diye. Seni yazdı kalplerimde, sevdanın sonsuz var, son nefesimi veririm Türkiye'm diye diye. Cumhuriyet güneşi, yaşatın memleketi, yıkılmaz bu vatan. Bölünmez vatanın kalan bu armağan. Seni yazdı kalplerimde, sevdanın sonsuz var, son nefesimi veririm Türkiye'm diye diye. Türkiye'm, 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 Türkiye'm. Evet arkadaşlar, sonuncusu da bitti.
Çok güzel oldular Alya. Bak.
Umarım beğenmişsinizdir. Siz de arkadaşlarınıza yapabilirsiniz. Cumhuriyet'in e, yüzüncü yılı e, kutlu olsun. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.